Mide bulantısı neden olur? Mide bulantısı nasıl geçer? Mide bulantısı ve kusma, erken hamilelik, beyin sarsıntısı ve mide grip dahil olmak üzere birçok farklı sağlık sorununun belirtileridir. Hem yetişkinlerde hem de çocuklarda meydana gelen bu durumu hafifletmenin birçok yolu vardır. Mide bulantısı nedir? Mide bulantısı, genellikle kusmadan önce gelen mide huzursuzluğudur. Kusma nedir? Kusma ise mide içeriğinin ağzınızdan zorla istemli veya istemsiz olarak boşaltılmasıdır. Bu hissi biliyorsunuzdur. Belki midenizin kabul etmediği bir şey yediniz ya da kanser tedavisi görüyorsunuz. Belki de hamile olduğunuzun ilk belirtilerinden biri olabilir. Bu belirgin mide bulantısı ve rahatsızlık hissi tanıdık bir şeydir. Mide bulantısı, boğazınızın arka kısmında rahatsızlık veya mide huzursuzluğu hissidir. Ayrıca baş dönmesi, sersemlik hissi veya yutma güçlüğü yaşayabilirsiniz. Mide bulantısı genellikle kusma isteği ile birlikte gelir, ancak her zaman kusmaya yol açmaz. Kusma, mide içeriğinin ağzınızdan zorla boşaltılmasıdır. Mide bulantısı ve kusma kimlerde daha sık görülür? Mide bulantısı ve kusma hem çocuklar hem de yetişkinler tarafından deneyimlenebilir. Radyasyon tedavisi veya kemoterapi gibi kanser tedavileri alan kişiler, mide bulantısı ve kusma riski daha yüksektir. İlk trimesterde hamile olan kişiler, genellikle sabah bulantısı olarak adlandırılan mide bulantısı ve kusma yaşayabilirler. Araştırmacılar, hamile olan kişilerin %50 ila %90'ının mide bulantısı yaşadığını tahmin ederken, %25 ila %55'inin kusma yaşadığını belirtmektedir. Mide bulantısı neden olur? Kusmaya ne sebep olur? Bağışıklık sisteminizde ve merkezi sinir sisteminizdeki değişiklikler mide bulantısı ve kusma reflekslerinizi tetikleyebilir. Mide bulantısı ve kusma türleri. Mide bulantısı ve kusma, çeşitli nedenlere bağlı olarak ortaya çıkabilen rahatsız edici bir durumdur. Santral tip, genellikle görsel ve işitsel sinyallerle başlar. Aniden ortaya çıkabilir ve aynı hızda kaybolabilir. Ayrıca, rahatsız edici bir yemek görme veya düşünme ile de ilişkilendirilebilir. Periferik tip, sindirim sistemi ve diğer iç organlardan kaynaklanan kusma türüdür. Fizyolojik tip, mide bulantısı ve kusma, mideyi etkileyen faktörlere yanıt olarak ortaya çıkabilen işlevsel bir tabloya işaret edebilir.
Bu tür, mide boşalmasının geciktiği durumlarda da görülebilir. Psikojenik tip, hastanın kendisi tarafından tetiklenebilen ve anksiyete yaratan tehditkar durumlarla ilişkilendirilen bir türdür. Akut tip, klinik olarak bir haftadan daha kısa süren kusmalara denir. Kronik tip, bir haftadan daha uzun süren kusma ataklarını ifade eder. Akut mide bulantısı ve kusma vakalarında, nedenler arasında enfeksiyonlar, sindirim sistemi tıkanıklıkları ve zehirlenmeler bulunabilir. Enfeksiyon kaynaklı bulantı ve kusma durumunda, ateş ve ishal gibi belirtiler de görülebilir. Bu tür şikayetler, besin alımından sonra genellikle 2 ila 6 saat içinde belirginleşir. Sindirim sistemi tıkanıklıklarında, genellikle karın ağrısı da eşlik eder. Hamilelikte mide bulantısı. Hamilelik sırasında mide bulantısının kökeni, bebeğin rahimde sağlam bir şekilde tutunmasını sağlayan beta-HCG östrojen ve progesteron hormonlarının artışıyla ilişkilendirilir. Bu artış, hamilelerin genellikle 8 ila 10 hafta arasında mide bulantısı yaşamasına neden olur. Bu bulantı bazı durumlarda o kadar şiddetli olabilir ki, hamile bir kadının hastaneye yatması gerekebilir. Ancak, hamilelikte mide bulantısı genellikle sabah bulantısı şeklinde ortaya çıkar ve 14. haftadan sonra hafiflemeye başlar. Hamilelik döneminde mide bulantısını hafifletmek veya engellemek için aşağıdaki önerilere dikkat etmek önemlidir. Kraker, leblebi, peksimet gibi kuru atıştırmalıkları tercih etmek mideyi rahatlatabilir. Kızartılmış, yağlı, baharatlı ve asitli yiyeceklerden kaçınmak mide rahatsızlığını azaltabilir. Stresten, yemek kokularından ve sigara dumanından uzak durmak mide bulantısını hafifletebilir. Bol miktarda sıvı tüketmek, vücudu hidrate ederek mide bulantısını azaltabilir. Mide bulantısıyla başa çıkmak, her hamilelik deneyimi için farklı olabilir. Ancak yukarıdaki önerilere uyarak rahatlayıcı bir hamilelik deneyimi yaşamanıza yardımcı olabilirsiniz. Unutmayın ki herhangi bir sağlık sorunuyla karşılaştığınızda, bir sağlık profesyoneline danışmak her zaman en iyi yaklaşımdır. Mide bulantısı ve ishal. Mide bulantısı ve ishal, bir arada görüldüğünde çeşitli sağlık sorunlarının habercisi olabilir. Bu rahatsızlıklardan biri bağırsak enfeksiyonlarıdır ki bu enfeksiyon tüketilen gıdalar nedeniyle ortaya çıkabilir. Bağırsak enfeksiyonlarının belirtileri, ishal ve mide bulantısı yanı sıra karın ağrısını da içerebilir. Bu rahatsızlığın doğru bir şekilde teşhis edilmesi ve tedavi edilmesi önemlidir, çünkü bu şekilde enfeksiyonun yayılması önlenebilir. Mide üşütmesi, virüslerin neden olduğu başka bir enfeksiyon türüdür.
Mide üşütmesi, yalnızca mide bulantısı değil, aynı zamanda ishalle de kendini gösterebilir. Bu enfeksiyon, sadece yiyecek ve içecekler yoluyla değil, aynı zamanda havlu ve mutfak eşyalarının paylaşılması sonucu da yayılabilir. Genellikle 1-2 gün içinde geçer, ancak semptomlar uzun süre devam ederse ve ateş, kanlı dışkı, kan kusma, ciddi halsizlik ve koyu renkte idrar gibi belirtiler ortaya çıkarsa, derhal bir doktora başvurulmalıdır. Bu enfeksiyon sadece yetişkinleri değil, çocukları da etkileyebilir. Çocuklar için, yetişkinlerde görülen semptomlara ek olarak, 6 saate kadar bezini ıslatmama veya uzun süre tepkisiz kalma durumu da doktor muayenesini gerektirebilir. Laktoz intoleransı, laktoz enzimini yeterince üretemeyen kişilerde ishal ve mide bulantısı gibi semptomlara yol açabilir. Bu rahatsızlığı yaşayan bireylerin süt ürünlerine dikkat etmesi ve sindirim sistemlerini korumaları önemlidir. Gluten intoleransı, gluten içeren yiyecekleri tolere edemeyenlerde sıkça görülen semptomları içerir. Bu semptomlar arasında mide bulantısı, kusma ve ishal bulunur. Bu doğuştan gelen rahatsızlık yaşayan kişiler, yediklerine özellikle dikkat etmelidirler. Bakteri, virüs ve parazit gibi organizmaların bulaştığı gıdaların tüketilmesi gıda zehirlenmesine neden olabilir ve bu durum ishal ve mide bulantısı gibi belirtilerle kendini gösterebilir. Semptomlar geçici olabilir veya bazı kişilerde ciddi olabilir. Hafiflemeyen ve sürekli ishal ve mide bulantısı durumlarında hastaneye yatış ve profesyonel tedavi gerekebilir. Keyifli bir hissiyat değil. Aşırı yeme veya bir enfeksiyonla başa çıkmaya çalışıyor olabilirsiniz, ancak mide bulantısı ve kusma, bugünle başa çıkmanız gereken şeylerin listenizde olmadı. Midenizdeki bu huzursuzluk sizi biraz yıpratmış olabilir. Ancak şükür ki, mide bulantısı ve kusmanın çoğu ciddi değildir. Biraz dinlenme, birkaç tuzlu kraker ve berrak bir sıvıdan birkaç yudumla, kısa süre içinde ayaklarınızın üzerinde olmalısınız.
Bu makaleyi okumak için lütfen QR kodunu tarayın. Daha fazla bilgi için lütfen sosyal medyamızı takip edin veya web sitemizi ziyaret edin. Doktorify.com. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve abone olup zili tüme ayarlamayı unutmayın.